Merhabalar sevgili terazi burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili teraziler. Ben bugün sizin için kahve falı bakacağım. Arkadaşlar evet, şöyle Şubat ayı ve yakın süreçlere niyet aldım. Sizler için kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım. Arkadaşlar bu arada beni ilk defa izliyorsanız sizler de hoş geldiniz. Bu arada bana ulaşmak istiyorsanız kanalımın açıklama kısmında bana nasıl ulaşacağınız yazıyor sevgili dostlarım. Evet, şöyle başlayalım. Neyse haliniz o çıksın falınız diyerek fincanımı açıyorum. Evet, şimdi şöyle bir bakalım sevgili terazi burçları. Sizler de bir göz atın. Şimdi evet arkadaşlar, şöyle sizinle özellikle konuşmak isteyen birisi var. Ayrılık yaptığınız birisi olabilir. Eğer birinden ayrıldıysanız, özlüyorsanız, görüşmek istiyorsanız. Bakın birisi geliyor ve diyor ki seninle konuşmak istiyorum. Yalnız birisi var önünde, ona sürekli engel oluyor. Gelmek istiyor size, o engel olan kişi aşıyor arkadaşlar. Yani aranızı bozan veya tekrar bir araya gelmenizi istemeyen insan da aradan çekilecek. Çok kararlı geliyor. Yani ayrıldığınız kişi olabilir veya işte şu anda iletişimde olmadığınız kişi olabilir. Çok kararlı bir şekilde geleceğine işaret ediyor. Ama kalbiniz çok kırılmış ve bir boşlukta hissediyorsunuz. Yani boşlukta hissedip böyle yanlış kararlar da almak istemiyorsunuz. Yakın dönemde kendinizi fazlaca üzdüğünüzü görüyorum. Herkesin konuşmasını çok kafaya takıyorsunuz. Bu ara insanların konuştuklarını kafaya takmamaya çalışın. Gerçekten zaten kafanızın içi çok dolu arkadaşlar. Bir de insanların konuştuklarını düşünmeyin fazlasıyla. Bu da sizi yoruyor ve üzüyor ve enerjinizi düşürüyor farkındaysanız arkadaşlar. Şimdi geçmişi özlüyor olabilirsiniz. Çok böyle geçmişteki günleri özlüyor olabilirsiniz. Keşke aynı günlere dönsem diyen teraziler var. Ama şöyle söyleyeyim, yani neyi özlüyorsanız, neyle ilgili bir içinizde bir özlem varsa onunla ilgili bir şeyleri hayatınızda siz zaten geliştireceksiniz. O yüzden arkadaşlar yeni adımlar atarken şöyle çok odaklı olun. Çünkü hayatınızı güzelleştireceksiniz ve geçmişte özlediğiniz ne varsa aslında gelecekte daha da güzel şeylere sahip olacaksınız. Bir para kaybı yaşamışsınız ama birine güvenmişsiniz ve maddi anlamda borç mu verdiniz ya da işte birisine belki çok büyük bir maddi destekte bulundunuz ama yani şöyle söyleyeyim, Şey de olabilir arkadaşlar. Yani bir yatırım yaptığınız orada bir kaybetme durumunuz da olmuş olabilir ama maddi anlamda yaşanan diyor bir çöküş olmuş. Ama bu durum toparlanacak. Yalnız bu durum toparlanırken, maddiyatınızı toparlarken şöyle bir yaklaşık 10-11 ay kadar filan sabretmeniz gerekecek. Yani o süreçte çok sabırlı olursanız gerçekten eskisinden çok daha iyi olacağınıza işaret ediyor. Sizden bir şey saklıyor mu partneriniz? Bunu düşünüyorsanız eğer, bakın gizlenen saklanan bir şey ortaya çıkacak. Hepiniz için demiyorum ama partneriniz yani üçüncü bir kişinin dolduruşuna geliyor, bilginiz olsun. Hepiniz için demiyorum ama bunu hissediyorsanız, sezgiliyorsanız, zaten böyle bir durum olabilir diyorsanız, soru işaretiniz varsa böyle bir durum gerçekten görünüyor. Yani birisi böyle partneriniz gerçekten böyle dolduruyor sizinle ilgili ve negatif söylemlerde bulunuyor. Bu negatif söylemleri bir şekilde kulağınıza gelebilir, bir şekilde duyabilirsiniz ya da bir şekilde arkadaşlar öğrenirsiniz. Partnerinizle ilgili şöyle söyleyeyim, aranızı bozmaya çalışan kim varsa aradan çekilmesini zaten sağlayacaksınız ki bunun için siz de özellikle çabalayacaksınız. Çok heyecanlı bir bekleyişiniz var. İşle ilgili özellikle. Arkadaşlar var mı böyle işle ilgili? Ama ben şunu görüyorum. Yani şu an çalışan işiyle ilgili gidişatı olan ve biraz sıkıntı yaşayan teraziler için görüyorum bunu. Olumsuz bir haber mi gelecek? Olumsuz bir durum mu olacak diye bir bekliyorsunuz. Tedirgin ve gergin bir bekleyiş var. Olumsuz bir haber mi gelecek diye. Ama olumsuz bir şey olmayacak. Yani sizi burada çok kaygılı gördüm. Ama kötü bir haber almayacaksınız. İşle ilgili hatta şöyle işte bu iş sonlanacak, daha sonra başka bir iş olacak, başka bir iş aramam gerekecek diye düşünenler var. Ama böyle bir durum olmayacağını ve sizin için iş alanında negatif bir durumun gerçekleşmeyeceğine işaret ediyor. Kim bu inatçı insan arkadaşlar? Çok inatçı bir insanla karşı karşıya duruyorsunuz. Sizinle bayağı bariz bir şekilde uğraşıyor. Yani şöyle, zaten sorunlar, sıkıntılar var diyorsunuz. Zaten çözülemeyen şeyler var diyorsunuz. Bir de gelip benimle uğraşıyor diyorsunuz. Birisi var karşınızda, R harfi gördüm isminde, soy isminde. Bir de E harfi gördüm. Bu uğraşan, sizinle inatlaşan kişi ama bakın bir boşlukta bir, yani nasıl desem, sizinle uğraşmayı bıraktı, bırakacak. Çünkü kendi için biraz sıkıntılı süreçler görünüyor. Sevgili terazi burcu dostlarım. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım arkadaşlar.
İki arkadaş ya da aile içerisinde iki kişi bir yola gideceksiniz. İstediğiniz bir yol, gitmek istediğiniz bir yol. Bir haber gelecek ve sonrasında bir seyahat olacak. Güzel, açık yolunuz görünüyor, ferah. Arkadaşlar şimdi özellikle bu ara sizin için ya sizi böyle ürküten, korkutan birisi mi var? Yani şöyle söyleyeyim. Sizi bir şekilde rahatsız eden, korkutan, ürküten birisi varsa bu kişiden uzaklaşacaksınız siz. Ve içinize sinmeyen durumlardan da zaten uzaklaşın arkadaşlar. Baktınız böyle yeni tanıştığınız birisi ama içinize sinmiyor bir şeyler. İçinizde böyle bir rahatsızlık oluşuyor. İşte onun yanına gittiğinizde, yan yana olduğunuzda içinizde bir sıkıntı mı oluşuyor? Onu aslında sezgiliyorsunuz. Yani karşınızdaki kişinin kötü enerjisini sezgiliyorsunuz. O yüzden böyle durumlar olduğunda kendinizi geri çekebilirsiniz. Yani herhangi bir şekilde size rahatsızlık veren, sıkıntı veren kişilerle iletişimde olmamaya çalışın. Kendinizi, enerji alanınızı ferahlatın arkadaşlar. Çok ferahlamaya da ihtiyacınız var gerçekten. Burada bir kalp gördüm. Yalnız olan teraziler için söylüyorum. Bazılarınız için diyorum. Yani gerçekten aşık olabilirsiniz. Çok duygusal bir insan karşınızda bir anda yolunuza çıkabilir. Tabii ki hepiniz için demiyorum ama şöyle söyleyeyim. Uzun zamandır yalnız olan teraziler için özellikle yani aşık olabilirsiniz arkadaşlar. Her an hayatınızın aşkı ile tanışabilirsiniz diyor. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.